Çok güzel. Asıl adamın...
The Illusive Man is waiting for you in the other room.
Tamam. Gidip konuşuruz o zaman. Zırh dolabını kişileş... Şimdi asılsız adamın yanına gideceğiz de. Öncelikle bir zırhımızı e, değiştirelim. Oyunda zırhımızı istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. E, ama Mass Effect birde daha fazla zırh vardı. Burada biraz azalmış artık ama zırhlar daha güzel olmuş ve hoş olmuş. Bunlar D L C'de gelen zırhlar. Yani D L C para verdim tek oyun diyeyim. Hani Mass Effect serisini o kadar çok seviyorum ki D L C'ler harbiden güzel. Ama E A gerçekten soyguncu hani. D L C'ler çok pahalıya satıyor. Ee, ben bunları neydi? Cerberus Network'la bedava gelen bir D L C o. Pek çok zırh zaten ekleniyor. Onunla birlikte birkaç görev de ekleniyor. Geri kalan birkaç önemli D L C'yi de kendim almak zorunda kalmıştım. Zamanda. Yani her zaman olduğu zaman alıyordum öyle. Öyle arada sırada öyle öyle derken biriktirdim işte. Neyse. Şimdi zırhı biraz değiştirelim. Rengini de ayarlayabiliyoruz. Bu da güzel özellik olmuş. Umarım daha fazla özellik eklenir ileride. Ee, yani Mass Effect dörtte daha fazla özellik istiyorum. Yani bayağı zırh olsun, R P G oldu belli olsun. Yani bunda Mass Effect ikide D L C ile eklemişler her şeyi. Çok kötü bir şey. D L C'ye bir sürü zırh eklemişler. Onun dışında oyun normal oynarsanız hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani doğru düzgün bir zırh yok. Hep aynı şeyle ilerliyorsunuz. Zaten pek zırha da ihtiyaç yok yani bu oyunda da. Öyle gidip ilerleyip düşmanlara savaşsanız yetiyor. Evet, asılsız adamla öyle konuşamazdık yüz yüze. İlla böyle konuşacağız.
Commander Shepard.
Illusive Man. I thought we'd be meeting face to face.
A necessary precaution. Not unusual for people who know what you and I know.
You might be the reason I'm still alive, but that doesn't mean I trust you.
Güvenmiyorum sana yani.
You need to put your personal feelings aside.
Yaptığınız deneyler ilk oyunda o kadar çok pislik işler yapmıştınız ki.
Humanity is up against the greatest threat of our brief existence.
The Reapers.
Good to see your memory's still intact. How are you feeling?
Ya bırak konuşmaları artık ya.
Cut to the chase. What are the Reapers doing that made you Decide to bring me back?
Şuradan şunu anlıyoruz.
We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. While you can sleep, entire colonies have been disappearing.
Cerberus kötü biri, tamam. Hani pek çok bilimsel araştırma yapıyor. İnsanlığa, e, insan ırkçılığı yapıyor.
Human colonies. We believe it's someone working for the Reapers, just as Saren and the Geth aided Sovereign. You've seen it yourself.
E, Reaper'lardan çok korkuyor ama bu da var yani.
They've bested all of them. That's just one reason we chose you.
O yüzden Shepard'ı canlandırıyorlar, yeniden getiriyorlar, iyileştiriyorlar. Çünkü Shepard onunla karşı koyabilir sadece.
You could have trained an entire army for what you spent to bring me back.
Yani milyarlarca harcadı bu Shepard'a ya.
You're unique, not just in ability or what you've experienced, but in what you represent. You stood for humanity at a key moment.
Aynen, sembol oldu artık.
You're more than a soldier.
Sem işte bu önemli bir şeydir ya.
You're a symbol. And I don't know if the Reapers understand fear, but you killed them.
Severim bu tür hikayeleri. Bir kahramanın sembol olması artık. Yani kahraman filmlerinde, çizgi romanlarda, kitaplarda kahraman aslında tam anlamıyla dünyayı kurtarmaz.
They have to respect
Hani gidip de savaşmaz tek başına. Kahraman bir semboldür. Umut sağlar. Ee, Reaper'larla savaşan bir savaşçı yani. Herkes onu sembol olarak görüyor ve umut besliyor. Bu sayede e, savaşı daha iyi biçimde e, ilerleyebilir. Yani kazanabiliriz belki de. Bu yüzden bir sembol ihtiyacımız vardı.
Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Why would the Reapers target a few human colonies?
İnsan yerleşkelerine saldırıyorlarmış.
Hundreds of thousands of colonists have vanished. I'd say that fits the definition of harvesting. Nobody's paying attention because it's random, and the attacks occur in remote locations. I don't know why they suddenly targeted humanity.
Evet, Shepard iki senedir e,
Maybe you got their attention when you killed one of them.
ölü olduğundan beri ya da hasta hasta mı yatıyordum ne diyeyim. Hasta yatıyor yani sürekli olarak o iki sene boyunca ölüydü. O süre zarfında sürekli olarak Reaper'lar rastgele kolonilerden işte insanları kaçırıyor kaçırıyor e, kolonileri yok ediyorlar. Ve rastgele oluyor. Bir anda oluyor. Kimse de fark etmiyor. Çok uzaklarda oluyor tabi. Birlik yardımı. Bir Alliance birlikte öyle çevrilmiş.
If this is a threat against humanity, you need to mobilize the Alliance.
They suffered substantial losses fighting Sovereign. They're rebuilding, still stretched too thin.
Aynen. Alliance de kabul etmiyor.
Blaming the abductions on mercs or pirates is easy and more convenient.
Şimdi bütün dünyada şu var. Bütün galaksi diyeyim. Bütün galakside şu var artık. Korkuyorlar. Korktuklarından dolayı saklıyorlar her şeyi. Yani Reaper'lar gerçek değil diyorlar. Onlar değil, öyle bir şey yok falan demeye getiriyorlar.
If what you say is true, if the Reapers are behind this, I'd consider helping you.
I'd be disappointed if you accepted any of this without seeing for yourself. I have a shuttle ready to take you to Freedom's Progress, the latest colony to be abducted.
Şimdi
Miranda and Jacob will brief you.
şimdi bir tane şey var. Koloni var. Oraya gidip kendimiz göreceğiz. Yani yerleşke diyeyim değil mi? Yerleşkeye gideceğiz. Kendimiz göreceğiz her şeyi.
Miranda killed Wilson in cold blood. Jacob's just a gun for hire. You expect me to trust him?
Hiç tanımadığımız kişilerle, hiç tanımadığımız bir yere, hiç bilmediğimiz yerlere gideceğiz.
Wilson was one of my best agents. Traitor.
Bakalım ne olacak.
Miranda did exactly what I expected.
Of her, and she saved your life in more ways than one.
İşte bu oyun başla başlangıcı seviyorum ya bu tür oyunların.
Jacob's a soldier, one of the best.
Hani e, hiçbir şeyden haberiniz yok.
He's never fully trusted me, but he's always been honest about it.
Her şeyi kaybetmişsiniz. Bir hiçsiniz ve yeniden yükselmeye çalışıyorsunuz.
He'll be just fine
Bu tür şeyleri severim.
for now.
Is this a volunteer job or am I being volunteered?
You always have a choice, Shepard. If you don't find the evidence we're both looking for, we can part ways.
Yapabilecek bir şeyimiz yok şu an. Reaper'ları durdurmak için e, Cerberus'a çalışmak zorundayız.
But first, go to Freedom's Progress. Find any clues you can. Who's abducting the colonists?
Yoksa başka kimse yardım etmeyecek.
Do they have any connection to the Reapers?
Citadel zaten yardım etmeyecek.
I've got your back. It's up to you to do the rest.
Herkes korkuyor. Gidip kendimiz göreceğiz şimdi. Bakalım göreceğiz. Yerleşkeler ka- kim kaçırmış, ne yapmış falan filan. O arada level atlamışız. Çok iyi. Güzel. Bunu nereden açtım ben ya? Ne çok görev varmış burada. Bunlar gelene kadar oho. Bir dakika. Saldırı uzmanlığı, şok dalgası. Bunu açalım. Ha, adam atladı. <laughs> Ben diyorum niye olmuyor. Şunu da atla bakalım. Güzel. Metinde neler var?
Freedom's
Güzel.
immediately following the reclusive tycoon.
Bunlar çevrilmemiş. Zaten pek de gerek yok. Yani aslında okumak güzel. Oyunla ilgili pek çok bilgi veriyor da. Daha çok senaryoya odaklanmış çevirmenler. Bu arada oyun çeviriden bulabilirsiniz Türkçe yamasını. Overlord D L C dışında diğer D L C'ler çevrilmiş. iki üç tane saçma D L C, zırh D L C onlar çevrilmemiş. Şimdi Miranda ile konuşalım bakalım.
The Illusive Man is very impressed with you. I'm eager to see if you can live up to his expectations on this mission.
Sadece kimin lider olduğunu hatırla sen.
I can't have anyone disobeying my commands when we get there.
I know who I report to. As long as you don't do anything to betray Cerberus, I'll follow your orders.
Tamam. Bir de teşekkür edelim bunu o zaman.
I never got a chance to say how much I appreciated what the Lazarus Project did for me.
I just hope it was worth it. A lot of people lost their lives on that station.
Ya bu kız hala kızgın, inanamıyorum ya.
We have to work together here. Your attitude isn't helping anything.
I have the utmost respect for your abilities, Shepard. It's your motivations that concern me. I believe in what Cerberus stands for.
Nasıl yani?
Only time will tell if you prove to be an asset or a liability to our cause.
Tell me a little about yourself.
Worried about my qualifications? I can crush a mech with my biotics or shoot its head off at a hundred yards.
Anladık anladık.
Take it.
I was trying to get to know you as a human being.
I'm not looking for a friend, Shepard. Stay focused on the mission.
Çok soğuk bir kız yani Miranda, ne yapacağız bilmiyorum.
What can you tell me about this colony we're going to?
Freedom's progress? Average in almost every way, really. We've
Neyse hadi
It's obvious
got an assignment.
güle güle.
We can talk about it or we can do it.
Jacob biraz da sıcakkanlı.
I'm glad the Illusive Man convinced you to join us, Commander.
I just want to find out what happened to those missing people. I still don't trust Cerberus.
Noted. Do you trust me, Commander?
Ya sen de bir kötülük olacağını sanmıyorum hani. Pek sanmıyorum. Sen iyi adamsın ya.
You're a good man, Jacob, but you might be working for the wrong people.
Yani iyi adamsın bence ya.
Maybe. But I thought the same when I was with the Alliance. That's why I'm here now.
Alliance'ı mı kötü düşünüyordun? Niye ki?
You said you served in the Alliance.
Five years in total. Stationed all over the galaxy. Even
Korsan mı?
I've never heard of the Corsairs.
spent a couple of years. It was an Alliance initiative. They hired independent starship captains and used them. Technically, we weren't part of the Alliance. If we ever got caught, they could disavow any knowledge of us. We were supposed to be free from restrictions and rules.
Hmm.
There was still enough red tape to sink.
Tamam, anladık.
Why did you join Cerberus?
I guess I just got tired of never making a difference. I thought things would change after the attack on the Citadel. Humanity was fine. Nothing changed. Cerberus is different.
Hep politika. Politikayı ben de sevmiyorum. Boş ver.
When colonies go missing, we don't commission it.
That's all for now.
Yes, ma'am.
Hadi gidelim. Gidelim şu koloniye. Buradan gidiyoruz herhalde. Evet, seviye atladık. Görev özeti. Bomba atar verdi. Kredi. Bu kadar. Her seferinde böyle bir istatistik var yani. Anlatıyor size ne yaptınız, ne ettiniz falan filan. Neyse, oyunun başına da hemen aksiyona giriştik. Aslında biraz
We should be there shortly, Shepard.
Mass Effect birde aslında iyi bir şey diyeyim.
The Illusive Man put us under your command.
Hani Mass Effect birde bir buçuk saat boyunca konuştuk, oraya gittik, buraya gittik.
Do you have any orders?
En sonunda oyun başladı. Burada direkt oyun başlıyor aslında. Ee,
Are you sure you'll be comfortable following my orders?
We didn't bring you back from the dead. If the Illusive Man says you're in charge, you're in charge.
tamam, anladık.
What makes you think this investigation?
At other colonies, we're hoping to be the first ones there this time. Maybe find clues before somebody else disturbs the scene.
Neyse, her zaman iyi biri olduğum için önce yaşayan birilerini araştıracağız.
Our first priority is to look for survivors.
That's unlikely, Commander. No one was left at the other colony.
Be nice to find somebody. Anything's better than another ghost town.
Ya Miranda, bu kadar soğuksun, bu kadar hep şey düşünüyorsun ya. Buluruz, merak etme. Evet. Mass Effect iki'de güzel yapmışlar bence. Yani tasarımlar falan iyi. Hele ki bu bölümdeki umutsuzluk, yalnızlık hissi çok iyiydi. Kimse yok burada şu an ya. Herkes gitmiş. Bu arada nasıl bir görüntüydü öyle? Cerberus yeni silah verdi. Ha, pompalıyı kullanabileceğim. Ben Mass Effect iki'de hiç pompalı kullanmadım. Neden diye soracak olursanız çünkü ee, çünkü ben hiçbir zaman bu karakterin ismi neydi? Vanguard mıydı? Aynen. Vanguard karakterini açmamıştım o yüzden. Şimdi bu karaktere geçtiğim için
Looks like everyone just got up and left right in the middle of dinner.
o, burası işte güzeldi yani. Bir anda bak her yerde yemekler bırakılmış gitmiş herkes pat diye. Ne olduğunu da bilmiyoruz.
Sessiz, sakin. Korkutucu.
Strange. No bodies, no structural damage.
Binalarda hasar yok. Aynen. Herkes bir anda kaybolmuş yani. Hiçbir şey yok. Ha, yedek parçalar. Al bakalım. Kredi geliyor. Güzel. Evet, düşmanlar çıktı bile.
Strange. Security systems were disabled at the other colonies.
Evet, burada açık. Evet, pompalı işe yaramıyormuş. Yakında ne yazık ki arkadaşlar. Uzakta yani. Uzakta işe yaramıyormuş. O yüzden ne yapacağım? Tabancayla devam edeceğiz. Bu oyunda da böyle işte. Tabanca ve pompalı var. Diğer silahları eklememişler ama bak. Bu güzel olmuş. Çünkü kullanılmamış silah niye ekliyorlar onu anlamış değilim. Yani Mass Effect e, birin saçmalığı buydu. Bütün silahlar vardı ama kullanamıyoruz. Zaten benim kullandığım pompalı ve tabancaydı.
Shoot them before they take out your shield.
Sadece ikisini kullansak olmuyor mu? Gelme yanıma, gelme. Güzel, tamam. Öldürecek beni, dur.
Shouldn't have been hostile. They should have recognized us as human.
Someone reprogrammed them to attack on sight. We're not alone here.
Aynen, biri yaşıyormuş demek ki, neyse. Bu özelliği beğendim arkadaşlar. Evet. E, sadece şu an dört silah var. Bir ağır silahımız var zaten. Bir tane de hafif taraması eklemişler. Bu yeni. Bu yeni. Ama bence gereksiz yani de hafif taramalı. E, Mass Effect birdeki silahlar iyiydi bence. Buraya da bakalım. Ne var burada? Yakında hemen direkt. Aa, yakında çıktı hepsi, ne güzel. Niye böyle çıkıyor? Kolayca yapıyoruz. Harbiden en kolayı buymuş galiba oyundaki. Her şey yakındı birbirine. Bu ne böyle? Bu tür yerleri açın yani. Kredi çıkıyor, çok işe yarıyor.
Mech activity!
Yedek parçaları alalım. Kaç? Ne oldu?
They're through my sh-
Bir dakika, hiç şey kullanmıyoruz. Ha, güzel. Shepard'daki şu gövde özelliği güzel. Bunu önceden diğer karakterlerde oluyordu. Artık bunda da varmış. Al, Koyar'ın var.
Stop right there!
Prazza, you said you'd let me handle this.
Hadi be.
Shepard?
I'm not taking any chances with Cerberus operatives.
Put those weapons down! Shepard? Is that... You're alive?
Remember when I gave you that Geth data, Tali?
Mass Effect birdeki
Complete your pilgrimage?
Yes, it did. Prazza, weapons down.
Mass Effect birdeki yaptığım yan görev. Bu sayede açıldı bu diyalogda.
This is definitely Commander Shepard.
Vay güzel.
Why is your own commander working for Cerberus?
I don't know. Maybe we should ask.
Tali yapacak, yapabilecek bir şeyim yok. Reaper'ları durdurmak için yapıyorum bunu.
I nearly died, Tali. Cerberus spent two years rebuilding me. They want me to investigate attacks on human colonies.
Likely story. No organization would commit so many resources to bring back one soldier.
You haven't seen Shepard in action, Prazza. Trust me, it was money well spent.
Aynen.
Perhaps we can work together. We're here looking for a young Quarian named Veetor. He was here on pilgrimage.
Niye geldi ki buraya?
Isn't that a little strange? A Quarian visiting a remote human colony?
Quarians can choose where they go on pilgrimage.
Genelde sitelere gelirsiniz. Yani büyük şeylere gelirsiniz.
Veetor liked the idea of helping a small settlement. He was always nervous in crowds.
Aynen o arkadaş biraz sıkıntılı.
She means that he was unstable. Combine that with damage to his suit C O two scrubbers and an infection from an open-air exposure, and he's likely delirious.
Ee, kalabalık alanları sevmiyor takılmayı.
When he saw us landing, he hid in a warehouse on the far side of town.
O yüzden böyle sessiz sakin bir yere gelmiş.
We suspect he also programmed the mechs to attack anything that moved.
Veetor's the only one who can tell us what happened here. We should work together to find him.
Good idea. You'll need two teams to get past the drones anyway.
Bir dakika, buradaki yazı niye böyle?
Now we're working with Cerberus?
No, Prazza, you're working for me. If you can't follow orders, go wait on the ship. Head for the warehouse through the center of the colony.
Vay, Tali artık emir veriyor.
We'll circle around the far side and draw off some of the drones to clear you a path.
Bayağı zaman geçmiş yani. Neler neler olmuş.
Your people really don't like Cerberus. What did I miss?
They killed our people, infiltrated our flotilla, and tried to blow up one of our ships.
That's not how I'd have explained it exactly.
Neler neler olmuş ya.
It was nothing personal.
We can argue over who killed who later. Right now we've got a job to do.
Agreed. We work together to get to Veetor.
Tamam, öyle yapalım.
Make sure to keep in radio contact.
Will do. Good luck, Shepard. Whatever happens, it's good to have you back.
Cerberus daha da nefret ettirmiş kendini. Zaten Mass Effect birde yaptığınız saçma sapan şeyler vardı. Bu ne? Neyse gidelim.
Be careful, Shepard. There's a squad of security drones up ahead.
İyice uzaylılardan
Thanks for the warning. We'll take care of it.
uzaylılar sizden nefret etmeye başlamış. Şuna bak.
They've seen us. Careful. Here we go!
Heh, işte böyle. Ben seni görmedim, bir anda çıka geldim böyle. Yine mi ya? Bunlar da aslında daha iyi olabilirdi de. Mass Effect üçte kaldırdılar bu bulmacaları. Çünkü bunlarla uğraşmak da bir yandan sonra sıkıyor artık. Şimdi hadi be, yanlış yaptım. Ha tamam.
Ne geldi? Yine kredi, güzel. Sanki bazen silah falan geliyor diye hatırlıyorum. Yoksa yanlış mı hatırlıyorum?
Use overload on them.
Kalkanım var bir tanesinin. Nerede o? Ha, şuradaymış. Görmedim. Bir dakika. Ha sen. Güzel. Başka yok mu? Aşırı yükleme başka kişi de yok. Ha, sadece şeyde Miranda'da var. Neyse. Güzel. Başka? Bir tane daha geldi, inanamıyorum. Şunu. Tamam, güzel. Şunu da halledelim. Bir de burada var. Güzel. Bunlar en sinir bozucular zaten.
Shepard, Prazza and his squad rushed on ahead. I told them to wait, but they wouldn't listen. They want to find Veetor and take him away before you get here.
Ya Tali ya.
We should have expected this.
Come on. We can still catch them.
Zaten güvenmiyorlardı Cerberus'a. Planı bozdular şimdi. Tali de dinlemediler. Bakalım ne olacak şimdi. Yani bekleyin. Tali ne derse odur. Lider olarak onu başınıza koymuşlar zaten. Büyük ihtimal. Lan uçma uçma gerizekalı, dur bir. Güzel. Öleceğim, dur, öleceğim. Güzel. Şunu da yok edin artık, öleceğim ya, hadi. Hadi hadi. Uçma.
Got it, Shepard. We're inside the loading docks.
Lan ne oldu, bir anda uçtu oraya gitti.
Veetor reprogrammed the heavy mech. It's tearing Prazza's squad apart.
Çok güzel.
They did want to get to Veetor first.
Get your squad into cover and I'll open the loading bay doors.
Vitor da manyak.
We'll take cover by the doors.
Bütün robotları o zaten pro programlamıştı.
Shepard, you take point.
Şimdi üstüne kendi adamlarını öldürüyor.
Taking cover!
Sen de buraya gel.
Moving to cover!
Şimdi ağır robotu öldürmemiz lazım. Zaten bunlar ne yapacak? Bu kadar da güçlü değiller. Bunlardan asker olmaz. En küçük şeyde yaralanmadı zaten anında mikro kapacaklardır. Şuna bak, bildiğin katliama uğradılar ya.
That mech's got heavy armor plating. Those Quarians never stood a chance.
Şimdi öncelikle
This is gonna be one tough son of a bitch to take down.
bu robotta yapacağımız şey şu. İlk başta kalkanlarını yok etmek için
Overload will take out their shield.
ee, aşırı yükleyeceğiz de. Tabii ilk seviye olduğumuz için o kadar güçlü değiliz.
Kalkanlarını yok etsek daha rahat olacak. Çok güzel. Bir karakter öldü. Daha doğrusu ölmedi de. Heh, çok güzel. Heh. Yeniden cam paketiyle. Tıbbi jelle daha doğrusu. Ee, aa, Tali. Saklan saklan iyice mahvolduk. Güzel. Şimdi şunu ayarla bakayım. Çok güzel. Heh, işte böyle. Hep bunu kullanmak istiyordum. Dur şunu al. Şunları al.
This is valuable.
Çok güzel. Şunları da alalım. Her şeyi toplayalım değil mi? Next toplayın, toplayın. En iyisi budur her zaman. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bir dakika yanlış yaptım. Heh, şunla şu. Evet. Başka? Heh, şunlar ve bunlar. Güzel. Şunu da al. Ağır cephane. Ağır cephaneyi sadece oralarda bulmamız da çok kötü ya. Sadece şeylerde. Ee, güç çekirdeklerine falan çıkıyor işte. Yok, güç hücresi miydi o? Neyse artık. Onlar da işte.
Monsters coming back. Mechs will protect. Safe from swarms. Have to hide. No monsters. No swarms. No, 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 no.
Kafayı yemiş arkadaş.
Veetor?
No, Veetor. Not here. Swarms can't find. Monsters coming. Have to hide.
Artık güvendesin, merak etme.
Nobody's gonna hurt you anymore.
I don't think he can hear you, Commander.
Have to hide. Have to hide.
Evet, ekranda bu tür şeyler çıktığı zaman
Mechs will protect. Swarms coming. Storm coming.
yeni özellik bu. İyi karakterseniz mavileri seçeceksiniz. Kötü karakter yapmak istiyorsanız kırmızı seçeceksiniz. Bunlar e, aksiyonlar mı diye geçiyordu galiba.
You're human. Why'd you hide?
Hareketler işte şey.
How come they didn't find you?
E, ha davranış da aynen.
Who didn't find us?
Erdemli davranış, hain davranış diye geçiyor değil mi?
The monsters. The swarms.
Aynen.
They took everyone.
We're not survivors, Veetor. We just got here.
You don't know. You didn't see. But I see everything.
Looks like security footage. He must have pieced it together manually.
What the hell is that?
My God. I think it's a collector.
Toplayıcı mı?
Is that some kind of alien?
They're a species from somewhere beyond the Omega four relay. Only a few people have ever seen one in person.
They usually work through intermediaries, like slavers or hired mercenaries.
Evet. Oyunun baş düşmanları.
If they're involved with the Reapers somehow, it could explain what happened to the colonies.
Bunları araştıracağız.
The Collectors have advanced technology. They could have a weapon that disables an entire settlement at once.
Hadi be. Kimse de araştırmıyor onları. Araştıramaz zaten de kimse göremiyor onları.
Seeker swarms. No one can hide. The Seekers find you, freeze you, then the monsters take you away.
Böcekler mi? Ne oldu?
Tell me more about these swarms.
Heh, şimdi anlatıyor tamam.
It's how they find you. Seeker clouds, machines like tiny insects. They go everywhere. They find you, then they sting you, freeze you.
Ne?
Sounds like miniature probes, maybe.
Bu sayede
Find victims, then immobilize them with a stasis field or nerve toxin.
kolayca alıp götürüyorlar. Herkesi kaçırıyorlar.
Why didn't the Collectors take you?
Swarms didn't find me. Monsters didn't know I was here.
The Collectors aren't known for being careless. Maybe his enviros.
Or they were using technology specifically designed to detect humans.
Hayır, bence sadece aynen Miranda dedi daha mantıklı. Sadece insanları bulmak için araştırıyorlar.
Only human colonies have been hit.
İnsanları buluyorlar. Bu Quarian olduğu için bunu görmemişler işte.
I want to know more about the Collectors.
Nobody knows much. They're so rare, a lot of...
More importantly, why are they abducting human colonies?
Maybe the Illusive Man can figure it out.
Büyük ihtimal e, Reaper'lara çalışıyor, olay bu.
What happened next?
The monsters took the people onto the ship, and then they left. The ship flew away. But they'll be back for me.
Geri dönmezler, geri dönmezler, merak etme.
No one escapes.
I think that's probably all we're getting out of him, Commander.
We appreciate what you told us. You were very helpful.
I studied them, the monsters, the swarms. I recorded them with my Omni-tool. Lots of readings.
Omnitool'u çok amaçlı alet <laughs> olarak çevirmişler.
Electromagnetic, dark energy.
We need to get this data to the Illusive Man. Grab the Quarian and call the shuttle to come pick us up.
Ne?
What? Veetor is injured. He needs treatment, not an interrogation.
We won't hurt him. We just need to see if he knows anything else. He'll be returned unharmed.
Your people tried to betray us once already. If we give him to you, we'll never get the intel we need.
Prazza was an idiot, and he and his men paid for it. You're welcome to take Veetor's Omnitool data, but please, just let me take him.
Şimdi veriyi alabilirmişiz ama Veetor'u almak istiyor. Tabii Tali arkadaşım olduğu için izin vereceğim. Al gitsin bakalım.
He's traumatized and he needs medical care. Tali will give us the Omnitool data and take him to the flotilla.
Understood, Commander.
Thank you, Shepard. I'm glad you're still alive and giving the orders.
Tabii Tali, her senin için her şey yaparım yani.
Good luck out there. If I find anything that can help you, I'll let you know.
Sonuçta arkadaşımsın.
We're ready for pickup.
Evet. Veetor'u teslim ettik. Bilgileri de aldık. Collectors'lar hakkında da bilgi öğrendik. Toplayıcılar.